Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bizim bir hobi bahçemiz vardı. Geçtiğimiz yıl bu bahçeyi işlerken herhangi bir canlı göremiyorduk. Ancak bu sene bahçemizi işlerken oldukça fazla farklı canlılara rastlayabiliyoruz. Yani solucan gübresi değil, solucanlarımız var artık bahçemizde. Onun için solucan gübresi alma yerine solucanlarınızı ve bahçenizdeki böcekleri besleyecek organik maddeleri bahçenize koyarsanız solucanlarınız bu şekilde bahçenizde sizler için çalışırlar. Geçtiğimiz yıl biz buraya, biliyorsunuz, kuşlar da bakıyorum, kümes hayvanları da, kuş ve farklı kanatlılar. Bunların gübrelerini bahçemize attık. Burada bir kısmı parçalanmış, bir kısmı parçalanmaya devam ediyor. Ve bu hayvanlar da, bunlar da hatta gözümüzle göremediğimizde pek çok zooplankton dediğimiz küçük hayvancıklar bunlardan istifade ediyorlar. Ve toprağın yapısı bu şekle gelmiş. Biz bu toprağı işlemedik daha henüz. Ee, yıllardır işlenmiyormuş. Geçen sene biz hobi bahçesi olarak kiraladık burayı, evimize yakın diye. Burada biraz ekim yaptık. Ee, burada nasıl bir uygulama yapıyoruz? Onu da yine önümüzdeki günlerdeki videolarda paylaşırım. Burada kesinlikle ilaç kullanmıyoruz, gübre kullanmıyoruz. Herhangi bir kimyasal yok. Sadece organik madde olarak meyve artıkları, işte böyle hayvanların artıkları ve dal parçaları, ağaçların hızar talaşından kalan artıkları atıyoruz bahçemize. Yürüme yollarına bu şekilde kalın kesme parçalarını atıyoruz. Hızar talaşlarımızı da bakın bu şekilde burada gübremizin içerisine atıyoruz. Bunların içerisine bir önceki sezondan kalan mısır sapları, koçanları var. Bahçemizdeki ağaçların veya çevredeki ağaçların dökülen yapraklarını da topladık. Yine onları bahçemizin bir bölümüne böyle organik gübre, kompost yeri olarak ayırdık. Bunun üzeri örtük olsa çok daha güzel olur. O zaman kışın sürekli yağan yağmurlardan veya seyrek yağan yağmurlardan da sürekli ıslanmamış olur. Daha çabuk, kısa sürede fermente olur ve kullanıma hazır hale gelebilir bu bitki kompostumuz. Ancak bu şekilde doğal olgunlaşmaya bıraktığımızda Ee, en geç önümüzdeki sene bir daha aktarmamız lazım ve bir sonraki yılda kullanılabilir oluyor. Ancak biz bunu e, bu kışın dahil bunun üzerine gübre ilave ettiğimiz için yazın bir iki sene bir iki defa aktarırsak, kurudu, çok kurursa yine su dökeriz üzerine, nemlendiririz. Böylece fermentasyonunu hızlandırarak bir sonraki yıl bunu kullanabiliriz. Ancak doğal ayrışmaya bıraktığımızda bunun parçalanma süresi iki yılı geçiyor. Yani üçüncü yılda ancak kullanılabiliyor. Ancak biz bunu biraz e, hızlı olgunlaştırıp bir sonraki yılda kullanmak istiyoruz. Bu sezona yetişmeyebilir. Ancak bunun yine e, bakacağım. Eğer biraz uygun olursa, biz eskiden küçükken e, bu gübreliklerin olduğu yerlere kabak fidanları dikerdik bunların yan taraflarına. Bunların e, bu azotlu şerbetinden falan da çok güzel istifade eder. Çok güzel böyle kabaklar olurdu, iri kabaklar. Eğer kabak fidanı yanıyorsa zaten gübreniz e, olgunlaşmamıştır. Kullanılamaz durumdadır. Bakın burada e, geçtiğimiz yıldan kalan bir tane ebe gömecimiz vardı. Bunu özellikle dikmiştim. Tabi tavuk gübresi, kuş gübreleri falan olduğu için biraz keskin gelmiş. Dolayısıyla biraz azot yanığı var. Yapacak bir şey yok artık. Sevdik gitmeden sevdik gelmiyor. Biz kompostu seviyoruz. Dolayısıyla sevmiş olduğumuz ebe gömeçleri de böyle zarar görebiliyorlar. Ben şimdi e, bazı sebzeleri tohumlarını ekeceğim. E, yer hazırlıyorum. Yeri hazırladıktan sonra yine sizlerle durumu paylaşırım.